Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sercan.
Ben de Çınar, bugün havuzdayız.
Evet, bugün <laughs> havuzdayız. Bugün dördüncü vlogumuz.
Hey.
Evet, bugün dördüncü vlogumuz olduğu için
Sercan selfie çubuğunu
özel bir, evet, selfie çubuğunu getirdim. Çubuk. Evet, gördüğünüz gibi havuz. Oh. Ben bir şey göremiyorum ama neyse. Tamam. Evet, öyle işte. Gerçekten çok güzel haberleriniz var sizin bize. 14 aboneye ulaştık.
Hey.
Evet ve videolarımız falan izleniyor. Bugün yeni bir video attık. Bu vlogla beraber Üç, evet, yeni iki video attık.
Yeni iki video attık.
Bu vlogla beraber bu üçüncü vlogumuz olacak. Pardon,
Dördüncü
yok yok, hayır, bugün üçüncü videomuz olacak. Bunu da atarsak eğer.
Ha, onu diyorsun.
Evet. Bunu demeye çalışıyordum sadece. Öyle.
Havuzdayız. Yüzeceğiz.
Evet, yine havuzdayız, yüzeceğiz birazdan.
Siz de bizi izleyeceksiniz.
<laughs> Sadece bu güzel haberi bize verdiğiniz için dördüncü vlog Aynen, dördüncü vlog çekelim diye düşündük.
İzlenmelerimiz de artmış.
İzlenmelerimiz artmış bu arada. Neredeyse 50'ye ulaşmak üzere. Kutu açılımı ama evet, kutu açılımı. Kutu açılımı falan Evet, bayağı izlenmişti.
Videosu çok izlenmiş. Beklediğimizden çok izlenmiş.
Evet, 33 olmuş. Mari 048. Benim de daha bugün iki tane video attık, onlarda daha görüntülenme yok. Bir tane var tabii, ikisinde de şu an. Sadece. Öyle. Gerçekten çok güzel. Ayrıca facecam kullanmaya başladık. Bence gerçekten çok güzel oldu. Ya bu facecam'i Evet.
OBS diye bir program var. Ben bunu baştan beri biliyordum ama kullanmasını bilmiyordum.
Aynen, ama ayarlarını falan yapıyorduk. Ben ayarlarını falan yaptım.
Sercan öğrendi. Bana da öğretti. Artık Facecam'den.
Böylelikle iyice Aynen öyle. Facecam'i kullanmaya başladık. Zaten benim Uber Strike videomda da görmüşsünüzdür. Facecam'i ben de kullandım. Kullanmaya başladım.
Benim Minecraft videolarını izlediyseniz eğer izlediyseniz.
Evet.
Belki bu vlogdan sonra izliyor olabilirsiniz.
Bence de.
Vlog koyduktan sonra.
Evet.
Öyle.
Güzel yani, gerçekten 14 aboneye ulaşmak bence çok güzel bir şey. İlk başta hani bir veya iki abonemiz var diye seviniyorduk. Sonra bunun ne zaman 10'a çıkacak dedim. O sonra bir anda 14 oldu. Gerçekten çok güzel oldu yani. Sizlere çok teşekkür ederiz. Sizlere video beğendirmeye ve video atmaya devam edeceğiz.
Evet, çalışıyoruz.
Uzun zamandır video gelmiyordu Çınar. Bodrum'daydı, ben de yeter artık dedim. Çınar'ın geleceği son gün ben Uber Strike videosu çektim ve attım sizlere. Öyle. Gerçekten güzel oldu. Ve biz dediğimiz gibi havuzdayız. Yani dışarı gerçekten çok sıcak. Ben Evet, ve şimdi yüzeceğiz.
Ve şimdi yüzeceğiz.
Tekrardan gerçekten sizlere çok teşekkür ederiz.
Yüzmemizi çekmeyeceğiz.
Evet. <laughs> Sizlere gerçekten çok teşekkür ederiz. Bize bunları verdiğiniz için.
Çıkıyor muyum?
Evet, çıkıyorsun şu an.
Tamam.
Bize bu abonelikleri ve beğenileri, aslında beğenileri yok. Evet. <laughs> Şey yapacağız.
Beğenme yok mu?
Eğer yok. Eğer bizim çektiğimiz o şey işte aman.
Korku haritasını.
Ha, korku haritasına 10 beğeni gelirse yeni korku haritası çekeceğiz. Umarım işe yarar.
Bu arada yeni korku haritası alıyoruz. Ben ilk kanal açıldığındaki gibi yeni oyunları aramaya başladım şu an.
Evet.
Dergilerden ve YouTube'dan. Bir tane oyun buldum.
Assassin's Creed çekmeyi düşünüyoruz.
Ha, Assassin's Creed çekeceğiz.
Far Cry 3.
Far Cry 3 çekeceğiz. Eski ama sevdiğim bir oyun.
Evet. Ve Outlast'ı düşünüyoruz.
Outlast'ı düşünüyoruz.
Öyle.
Yapabilirsek. Yani korkumuzu şey yapabilirsek.
Evet, mesaj geldi. Neyse öyle arkadaşlar, hepinize gerçekten çok teşekkür
Mesaj geldi. Bu arada PlayStation videoları gelecek. Birkaç aydır bunu söylüyoruz ama bu yaz gelecek.
Evet.
Umarım. Gelecek yani.
Ya öyle. Neyse gerçekten size çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu videoyu ilk izleyenler de varsa lütfen önce videolarımızı izlesin ve daha sonra lütfen abone olun. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.